Gözümün gördüğü, göğsümün bildiğiyle bir değil.
Merhaba, bu konuyu üzülsem mi sevinsem mi bilemedim. Tabii başta görünce güzel bir şey görüyor gibi olunca seviniyorsunuz. Enteresan konular ya. Çocuğu için üzülüyorsunuz. Çünkü içinde geçmeyen bir yara oluyor. Bak hani orada belli etmese bile sosyal medyaya atarak ve üzerine yazı yazarak bunu belli etmiş. Bir şekilde o inanın kalıyor yani adam günün gelecek ölecek mesela yine kalacak yani içinde çocuğ-, çocuğunun. Şöyle sevgi göremedim, şöyle bir çocukluğum geçti vesaire diye. Ki dediğim gibi yani şimdi bu konu hakkında birazcık konuşalım ufak bilmeyenler için. Diyorum ya X kuşağı çocuğuna sevgi vermeyerek, korkutarak, gizleyerek büyüttü. Ki yoktu da çoğunda hani çocuğuna karşı bir şeyi çok vardı da gizliyor gibi değil de zaten hani olmadı, oluşmadı bir şekilde her gün çalışıyor, ediyor. Zor bir hayat yaşıyor ya da sevgi dolu bir hayat yaşayamıyor. Karısına bile göstermediği sevgi çocuğuna göstermiyor doğal olarak. Günü geliyor bu gibi adamlarda şöyle bir şey oluyor yani artık yaşlanıyor, emekli oluyor, egolarından sıyrılıyor, ister istemez sıyrılıyor, tüketim denen bir şey var. Hani onla yirmi yaş arası farklıdır, yirmi otuz farklıdır, otuz kırk farklıdır, kırk elli farklıdır, elli altmış farklıdır. Yani bu doksana kadar hatta iki yüz yaşına kadar yaşıyor olsak iki yüze kadar da gider böyle hani on sene on sene dönemler vardır. O yüzden ben diyelim ki <clears throat> bu adam inanın çocuklarını da döven aşırı kaba saba bu halinin yüzde seksen zıttı da biri olabilirdi geç, gençliğinde. Çok çek, çek, çektirmiş olabilirdi çocuğuna, karısına, herkese. Bir merhabası bile yoktur belki atıyorum. Örnek veriyorum. İşte, işte günü geliyor. Ben maalesef o kafadayım. Mecbur belki. Hani böyle şeyleri görünce geçmişe böyle hani küfretmektense, çünkü geçmiş değişmiyor bir şekilde maalesef. Kendi psikolojini güzel tutmak için de böyle şeyler görünce e, iyiye odaklanmak gerekiyor. En azından torunu görüyor olsun, onun vesilesiyle oğlu görüyor olsun. Belki onun vesilesiyle oğluyla bir iki kelam da olsa bir ilişkisi düzelmiş de olabilir. Çocukluk geçer mi? Geçmez ama tabii ki geçmesi için de bir şekilde şeye bakmak gerekiyor, güncele bakmak gerekiyor, şimdiki zamana bakmak gerekiyor. Yani çocukken bana bir nasılsın diye sormazdı ama atıyorum bugün işte bir suratımı asık gördü ama bir neyin var oğlum diye sordu deyip <laughs> ya maalesef onu şükretmek gerekiyor. Başka bir çare yok yani bu gibi durumlarda. Çok yazık ya. Yani belki kendi çocuğuna ders asla tabii ki çalıştırmamıştır. Örnek veriyorum sadece. E, sadece azarlamıştır yani düşük gelen notlarına, şusuna busuna. Belki hangi kaçıncı sınıfa gittiğini ne bile bilmemiştir. Ama işte torunu ders çalıştırıyor. Çok şefkat dolu, dolu, sevgi dolu, <laughs> güle eğlene ve çok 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 güzel bir şekilde.
Bir, bir konuşmak istedim, söylemek istedim. Yapacak bir şey yok. Her konu hakkında böyle yorum yapalım ki beyin egzersizimiz olsun bu arada. O yüzden de çekiyorum videoları. Bir şekilde bunlar izlenecek, günü gelecek yorumlar yapılmaya başlanacak, yapılsın. Herkes bir kendi eteklerindeki taşları döksün, etsin. E, deşarj olmanın yolu bu çünkü. Deşarj olamadıkça, e, o yükü üzerinizden atamadıkça, kendimle ilgili değil bu arada, benim böyle bir sıkıntım hani kendimde hiç olmadı ama herkes için söylüyorum. Koalisyon gerekiyor yani maalesef iyileşmek için. Bir birleşmek gerekiyor, toplaşmak gerekiyor. E, katarsis videolarının izlenme sebebi de bu. İşte benim yaşadığım yaşamış ya da da ben neler yaşıyor insanlar gibi. Ya da işte belki ben işte empati kurup da bir şekilde insanlar eteklerindeki taşları döküyor. Bu katarsis olmadan önce zaten e, slow müziklerde falan böyleydi. Arabesk müziklerin altında böyleydi. Ama işte ilk aşka duyulan özlem ya da geçmişe duyulan özlem, eksiklik ve benzeri. O yüzden bunu yapmak gerekiyor iyileşebilmek için. Çünkü bu devlet bizi iyileştirmiyor bir şekilde. Hani bir sistem kurup da bir <laughs> anladın mı? Bir reform oluşturup da bir şeyde. Yoksa valla bir senede kimsenin derdi tasası kalmaz aslında. Hani bir sistem gelse şu ülkeye. Bu ülkenin insanın psikolojisini düzelteceğiz deyip de böyle ücretsiz ya da çok aşırı komik rakamlara, meblağlara bir destek verilse, kaldı ki vergilerle de yapılabilir ama şu an tabii sürekli borçlandığımız ve sözde borç ödediğimiz için mümkün olmuyor. Bu kadar konuşayım şimdilik. Yani size de son cümle ne olsun? Böyle bitmesin. Kendinizi iyileştirmeye bakın canım benim. Çünkü kimse iyileştirmez. Kimse uğraşmaz. Konuya komşuya, akrabayı anlatırsınız ama derler ya, dinler dinler gider ya da dinler e, <laughs> olur içinde. Hele gününü de maalesef sevindirmeyin. Hani bir dostunuz oluyor. Hiç arası bozulmayan da olabiliyor ama günü geliyor. Ne paylaştım, ne annelerimi anlattım deyip belki böyle bir e, krize giriyorsunuz. Hani kendi içinizde parçalanmaya giriyorsunuz. Ya da sizi oradan vurabiliyor ya da e, çevreye söyleyebilir. İspon, ispiyonlayabilir, dedikodusunu yapabilir. Sizin böyle zırıl zırıl kriz geçire geçire ağladığınız konu hakkında güle oynaya <laughs> anlatabilir, dalga geçerek. O yüzden kendinizi iyileştirmeye bakın. E, güncele ayak uydurmaya bakın. E, ve iyi şeyleri görmeye bakın. Bir de hep böyle bir iyi bir şey gelsin gibi değil de iyi bir şey yapmaya da bakın.